Gavurluk demek. Yahu koskoca düşman ordusuyla bir avuç baldırı çıplak başa mı çıkabilirmiş?
Hacı Fettah, düşün taşın da öyle laf et. Ne demiş Denizli müftüsü? İslam ülkesini kafir basınca Müslümana silaha sarılmak gerek. Silah bulamazsa kazmaya, küreye yapışacak. O da yoksa yerden üç taş alıp atacak düşmana.
İş fetvaya dayanıyorsa Şeyhülislam Efendimizin fetvası var. Padişahtan ferman çıkmayınca Kuvayi Milliyeci'nin daha da işine.
Padişah İngiliz'in eline esir düşmüşken nasıl ferman verebilsin?
Padişahı İngiliz'den kurtarmak Tahsin gibi ittihatçı gavurlarına mı kaldı? Hem o milliciyi koruduğun yetmiyor mu ki bir de elin neydi belirsiz muallimesini eve aldın?
Aliye'yi biz evlat edindik Fettah Efendi. O bizim kızımız oldu artık.
Sabi Sübyan'ı böyle hocaların eline teslim edenlere! Kim bilir şimdi mektepte o zavallı çocuklara
Bey'in bir şiirini öğreteceğim size. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak yaşa, ey sevgili millet yaşa, var ol. Çiğnendi yeter varlığımız cehl ile kahre. Doğrandı mübarek vatanın bağrı sebepsiz. Birlikte bugün bulmalıyız derdine çare. Can kardeşi, kan kardeşi, şan kardeşiyiz. Ne oluyor? Kim o kavga edenler? Ayrılın çabuk! Kudurdu gene hınzırlar! Muhakkak kavgayı sen çıkarmışsındır! O çocuğu bırak Hatice Hanım! Ne oldu? Anlatın bana!
Defterimi istedi, vermedim diye vurmaya başladı.
Hatice Hanım, bunu evine gönderin. Bir hafta cezalıdır.
Aman Aliye Hanım, bu eşraf çocuğudur.
Benim için yalnız bu mektebin çocukları vardır Hatice Hanım. Kim suçluysa cezasını çeker. Götürün diyorum size. Senin adın ne çocuğum?
Durmuş hoca hanım.
Baban kim?
Benim babam yok. Balkan'da şehit olmuş.
Peki sana kim bakar?
Anam hoca hanım. Ben okuyayım diye eşraf evlerine çamaşıra gider.
Siz kimsiniz? Ne hakla kapıyı vurmadan içeri giriyorsunuz?
Bana kantarcıların Hüseyin Efendi derler. Sen kendini ne sanıyorsun da bir eşraf çocuğunu mektepten kovuyorsun?
Kim olursanız olun, çıkın dışarı, beni rahatsız etmeyin.
Sen kim, benim suratıma haykırmak kim?
İstanbul'un hayasız karılarına lüzum yok burada.
Kasaba demek, siz demek değilsiniz efendi. Ben Anadolu'ya çocukları okutmak için geldim. Benim için eşraf çocuğu da birdir, yoksul çocuğu da. Çıkın diyorum!
Bak hayasıza, bak edep terbiye bilmez eksikete!
Çık dedim sana efendi! Bu dershane bana ait bir yerdir. Hadi yallah! Dışarı!
Bu mülevvesler kızım seni dile doladılar. Fettah da bugün atıp tutuyordu kahvede.
Ah yavrum ah, onların ne Allah'tan korkuları vardır, ne de peygamberden utanmaları. Hele böyle kimsesiz genç bir kız bulurlarsa.
Kimsesiz mi? Kim demiş onu? Ömer Baba ile Gülsüm Ana'nın çocuğuna kim dil uzatabilirmiş bakalım?
Sana artık biz Emine diyeceğiz.
Sizin toprağınız benim toprağım. Sizin eviniz benim evim. Burası için, buranın çocukları için bir ışık, bir ana olacağım ve hiçbir şeyden korkmayacağım. Vallahi ve billahi.
Aliye, Aliye!
Buyur Gülsüm anne.
Kantarcıların Hüseyin Efendi geldi avluda. Senin hakkında bir şey konuşacakmış Ömer babanla.
Buyur Hüseyin Efendi, nedir dileğin?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Aliye Hoca Hanım'ı istemeye geldim.
Oğluna mı, kardeşine mi?
Kendi nikahımı almak istiyorum Ömer emmi.
Amma yaptın Hüseyin Efendi. Evindeki üç kadın yetmez mi oldu, bir de Aliye Hanım'a göz diktin.
Gönül bu Ömer Efendi ve de şeriat hakkı.
İstanbul'da okumuş kadınlar ortağa yanaşmazlar Hüseyin Efendi. Zaten Aliye Hanım kendini talebelerine adamış. Boşuna ümitlenme.